Arkadaşlar selamun aleyküm. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir Royal Pass çekilişiyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bir hafta içinde 17. sezon geliyor. 16. sezon bitiyor artık. 17. sezon geliyor ve biz de karar verdik. Böyle 50 kişiye Royal Pass vereceğiz. Bu nasıl mı olacak? Evet, daha önce 3 kere video attıydım ve kimse şartları uygulamıyor ve şartları uygulamak bir yana millet yazıyor abi 50 tane şey istiyorsun mesela, abi çok şey istiyorsun. Giriyorum arkadaşa, her şeyi yapmış, bir şey yapmamış, onun ismini yazamıyorum çekilişe. Böyle de bir şey oluyor yani. Bu şekilde tam uygulamadığınız için yani bana kızıyorsunuz, habere yazıyorsunuz Instagram'dan, abi çekiliş ne zaman açıklanacak? Ben diyorum şunu yapın, şunu yap, açıklanacağım çekiliş bir hafta, iki hafta sonra, sabır edin diyorum. Siz hiç sabır yok, daha be kötü yorum atıyorsunuz. Arkadaşlar insan yani üzülüyor böyle kötü yorumları görünce yani. Biz burada video çekiyoruz, Royal Pass vermeye çalışıyoruz yani. İlla şartımız olacak. Arkadaşlar yani böyle şey düşünüyorsanız cidden gidin mezarcıdan isteyin Royal Pass, Ersin Yekin'den isteyin veya Doş'tan isteyin. Bakan veriyor mu size Royal Pass? Vermiyor arkadaşlar. Ben burada elimin imkanıyla yani imkanım yettiği kadarıyla Royal Pass vermeye çalışıyorum. Kanala video çıkarmaya çalışıyorum. Böyle kötü yorumları lütfen atmayın. Ondan sonra bu videoyu yani 10 kere çekmenin bir manası yok. Bir kere çekelim, şartlarımızı söyleyelim. Hemen açıklayalım. Çıkana çıkar, çıkmayana çıkmaz. Yapacak bir şey yok. Şansı olan kazanır. Ama ne yapacağız arkadaşlar? Tabii efsane bir şartım var bu sefer. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Buraya gelin hemen. İsmimi gördünüz zaten. Taklacı Darius. Evet, hemen ID'me bakın. Buradan gelin beni arkadaş ekleyin. Ondan sonra popülerlik atın atabildiğiniz kadar. Evet. İlk sıradaki arkadaşımızın ismini 10 kere yazacağız. Bu benim eski hesabım olduğu için bunu çekilişe almıyorum. İkinci Fatih GS. Onun ismini 7-8 kere ve 8 kere yazacağım arkadaşlar. Üçüncü sıradakinin 5 kere, ondan aşağısını 3'ten 20'ye kadar, 4'ten 20'ye kadar 5, 2, 3 kere yazacağız. Evet, ne kadar popülerlik atarsanız o kadar çekilişe katılma hakkı kazanırsınız. Şartım bu arkadaşlar. İkinci şartım tabii ki de bu çok kolay zaten. Bunu yani zor bir şey değil bunda. Yorumlarda abi çok şey istiyorsun yazmanıza gerek yok. Yorumlara sadece o yorumu yazacağınıza kanala abone olun, katıldım abi yazın. Yani size çıkma olasılığı da olabilir. Yani popülerlik atarsanız tabii daha çok çıkma olasılığı olabilir. Mesela 50 kişi katılıyor. Adamın buraya gelmiş birinci sırada 13K 14K popülerlik atmış. Adamı hemen ismini 10 kere yazdım mı ona çıkma olasılığı daha yüksek oluyor tabii ki de. Bu sefer Royal Pass sahibi olabiliyor.
Görüyorsunuz hiçbir Royal Pass'ı yok. Bunlar çekilişten gelenler. Bunlara vereceğim yani, ismini yazacağım çekilişe kesin. Çünkü bayağıdır yazıyorlar, takip ediyorlar. Bunlara vermezsem yani çekiliş ismini yazmazsam ayıp etmiş olurum. Adamlar beni bekliyorlar, sabrediyorlar. Sabredin arkadaşlar yani. Ben hani size veririm ama 17. sezon Royal Pass tık diye yarın gelmiyor ki yani. Bekleyeceksiniz. Bunun bir şeyi yok yani arkadaşlar. Evet, 105.000 popülerliğimiz var. Buraya 300.000 yapın. Çekilişi anında açıklayacağım. Herkesin ismini yazacağım. Bu dediklerimi yapanın ismini 10 kere, 5 kere, 2 kere, 3 kere yazacağım. Dediğim bu videoyu dikkatli izleyin. Dediğimin hepsini yapın. Siz de Royal Pass sahibi olun. Evet arkadaşlar, ondan sonra geldiniz buraya, popülerlik attınız. Beni arkadaş ekleyin. Size daha kolay ulaşabileyim. Ondan sonra üçüncüsü hemen Instagram'ı vereceğim açıklama kısmında. Oradan gelin mesaj atın. SS atın bana yani. Ben hemen sizin isminizi yazın. Çekilişe yazdığıma dair hemen SS atayım. İsminizi de yazın. Tabii arkadaşlar şunu yapın. Instagram'ınız yoktur ama bunu kesin yapın. Yoruma katıldım abi yazın. ID'nizi, oyundaki isminizi bırakın kesin yani. Bunları size ulaşmam için. Instagram ne için? Yani Instagram'da vereceğim yani. Instagram'dan yazarsanız yani takip etmenize gerek yok. Mesaj atın yeterli bana. Size ulaşabileceğim bir yer olsun. Bana yeter. Evet arkadaşlar, çekilişimiz böyle basit artık yani. Bundan bir video öncekinde bayağı şart istediydim yani, bu da hakkım yani arkadaşlar. 50 kişiye Royal Pass vereceğiz. Babamızın hayrına çalışmıyoruz yani. O kadar kolay değil yani, bizim de şartımız olacak. Bizim de ihtiyaçlarımız var. Yani herkes oturduğu yerden para kazanmıyor. Bir yemek veriyor, bir şey yapıyor. Siz de emeğin karşılığını verin yani. Adam size 50 adet Royal Pass dağıtıyor. Siz adam 2 şart dedi diye siz çok diyorsunuz. Yani ne yapsın arkadaşlar? Yorum yapın, herkese veriyorum mu desin. Adamın illaki şartı olacak yani. Ben diyorum ki 300.000 popülerlik olsun burası. Ne zaman olur? Bir haftaya olur diye umuyorum. Ondan sonra yoruma ID'nizi bırakın. Instagram'dan bana mesaj atın, bana ulaşın. Ondan sonra oyundaki oyun adınızı ve katıldım abi yazıp yorumlarda belirtin. Size ulaşayım hemen. Ondan sonra arkadaşlar 300.000 yaptınız beni. Tabii kanala abone olup bu videoyu like atmayı kesinlikle unutmayın. Evet, bunların hepsini yaptınız. Bana Instagram'dan gösterdiniz. Hemen isminizi yazacağım. Bu dediğim şartlar hemen olasıya çekilişi başlatacağım. Zaten bu şartlar olasıya kadar 17. sezon Royal Pass gelmiş olur. Ben de sizlere vermiş olurum. Yani bunu videoda göstereceğim. Kanıtlı olarak şekilde yazacağım hemen videoda. Kardeşim ID'ni at. Ondan sonra hemen UC'ni gönderiyorum. Royal Pass'ını al.
Böyle yapacağım. Evet, şüpheniz olmasın, kesinlikle vereceğim yani. Siz benim dediklerimi yaparsanız ben de size karşı o kadar iyi biri olurum ve ben de size böyle daha çok Royal Pass çekilişi yapmaya çalışırım yani. Arkamda durarsanız, videolarıma destek çıkarsanız haftada bir kere 2-3 kişiye vermeye çalışırız yani. Sadece şu anlık 50 kişiye vereceğim. Ondan sonracıma 50 kişiye verdik. Katılan oldu. Ondan sonra tabii çıkmayanlara da her hafta 2-3 kere böyle çekiliş videosu atacağım. Çekiliş yapacağım. Çekilişlerimiz bir hafta sürer. Yani 300 bin olmazsa bile bir hafta sürer. Bu videoyu buraya kadar dinlediyseniz beni iyi anlarsınız. Videoyu tabii ki de sonuna kadar dinleyin. Niye yapamıyorsunuz? Yorumlarda bana boş boş yorum yapıyorsunuz. Kötü yorum atmaya çalışıyorsunuz. Tabii iyi yorum yapan kardeşlerim de var. Onların ben canını yerim. Yani şartlar basit. Popülerlik atacaksınız. Kanala abone olup ve videoya like atacaksınız. Bana Instagram'dan ulaşacaksınız. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şartlarım bu kadar. Öyle çok bir şartım yok artık. Size daha kolay kazanın, daha kolay RP vereyim diye şartlarımı azalttım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.